Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta klan savaş liglerinin ikinci günündeyiz. Şimdi kanlı canlı klan savaşları yapacağız arkadaşlar. Onları da inşallah sizlere keyifli bir video çıkartacağız. Şimdiden hepinize keyifli seyirler demeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. De bildiğiniz gibi artık Clash of Clans videoları daha sık gelecek sizlerin karşısına. Desteğinizi belirtirseniz bizleri mutlu edersiniz. Öyleyse saldırımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, klanımızın 9 numarasından Uğur isimli arkadaşımız rakibin 3 numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Ejder, ejder binicisi ve totem ordusuyla sol üst taraftan evet oradan şampiyonunu bıraktı. Hemen özelliğini kullandı. Bir totem yardımıyla şampiyon hasar almadan monoliti indirmeyi başardı. O noktada aşağıdan bir tane buz golemiyle beraber kraliçe uçan kışla kullanıldı. Kraliçenin hemen özelliğine basıldı. Şampiyonun orada minyon prensi de aradan çıkarttı. Bomba kulesini de aldı. Çok güzel bir değer elde etti şampiyon. Anka kuşunun yardımıyla çoklu okçu kulesini alamasa da yine güzel bir değer elde etti. Ejderleri ortadan salladı şu an. Totemler yardımıyla ejderleri hasar almaktan kurtarıyor bu noktada. Koruyucu özelliği geldi. Çok güzel. Orada ordu içeriye çok güzel girdi. Ve burada geriye de kalan bir 3 yıldız gösterisi olacak şimdi. Güzel bir saldırı izletti bize Uğur arkadaşımız. Tabi inşallah buradan bir de 3 yıldız çıkartabilirsek çok tatlı olabilir. Menzilli orada hala inmedi. Bu bir tık bize sıkıntı yaşatabilir mi diye bakıyorum. Aşağı tarafta ordumuz çok fazla. Bu zaten bize sıkıntı teşkil etmeyecektir. Ben buradan 3 yıldız olduğunu görür gibiyim arkadaşlar. Evet, orada boksör dev barbar kralı indirdi. Gördüğünüz gibi bu noktada ejderler zaten orada bir 5, 6, 7, 8, 15, 20 tane ejderi de var. Geriye kalan temizlik süremiz de var. Rahat rahat bir 3 yıldız geldi. Eline koluna sağlık diyoruz. Bayağı bir kısa sürede de üçledi aslında, daha kraliçemiz yaşıyor ve neredeyse neredeyse değil, kraliçemizin canı gitmemiş. Çok güzel bir saldırıydı. Eline koluna sağlık diyoruz. Hemen diğer saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi klanımızın 11 numarasından Bejno isimli arkadaşımız rakibin 5 numarasına saldırısını gerçekleştirecek. Orman binicisi Valkür ordumuz kullanılıyor burada. Bir şampiyonu orada gönderdik. Tilkinin ve görünmezlik büyülerinin yardımıyla beraber deprem büyüsüyle olayı hızlandırıp içeriye doğru şampiyonun ilerlemeye çalışıyor. Tabii ki eğer yaylı tuzaklar müsaade ederse. Evet, bu noktada şampiyonun girdiği nokta oradan kaya saçara gitti. Özelliği kullanıldı şampiyonun. Oradan içeriye doğru girecektir. Oradan hava patlatıcısını alacak. Merkeze girebilecek mi oradan diye bakıyorum da evet, şampiyon merkeze girdi ama şampiyonu çektik. Yine güzel bir koridor daraltma operasyonu gerçekleştirdi. Bir tane buz golemi kraliçe ve uçan kışlayla beraber barbar kralı aşağıdan gönderdik. Ana orduyu da orta kısımdan gönderiyoruz. Peşlerinde koruyucu kalan şifacılarımızı gönderip şampiyonumuzu o noktadan sallıyoruz orada.
Bir tane kelle avcısıyla kraliçeden erkenden kurtulmak istiyoruz. Merkezde bir totem büyüsü kullanıldı. Menzilliği oyalamak için kullandığını düşünüyorum ben o noktada. Bir daha totem büyüsü kullanıldı o noktada. Ordu direkt içeriye dalacak. Sarmaşık büyüsü alt tarafta kullanıldı. Ordu direkt belediye binasının olduğu kompartımana girip orayı üçleyecektir. Evet, sanırım buradan da bir 3 yıldız gelecek. Cadıların yardımcıları olan iskeletler. Cümleyi aslında böyle kurmak istememiştim ama orada bir belediye binasını aradan çıkarttı. Sarmaşığın çözülmesiyle beraber patladı buz golemi. Bu da orayı dondurdu ve bu çok güzel oldu aslında orada bize. Yani şöyle bir bakıyorum da pek 3 yıldız havası yok gibi. Kralımızın özelliği var. Kralda yılan bilekliğiyle top var ama intikam kulesi var. İntikam kulesi orada bizim canımızı okuyacaktı. Sağdan soldan okçular atıldı. İşte oradan Barbar Kral oraya ulaşabilse çok tatlı olurdu ama yapacak bir şey yok. 2 yıldızda kaldık burada. Güzel saldırıydı. Eline koluna sağlık diyelim arkadaşımızın da. Evet, geriye kalan binalarda zaten inmeyecektir. Eline koluna sağlık diyelim. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klanımızın 14 numarasından Baylord isimli arkadaşımız rakibin 6 numarasını gözüne kestirmiş, saldırısına başladı. Şampiyonla aşağıdan tıp hemen özelliği kullanılarak orada güzel bir temizlik elde edilmeye çalışılıyor. Şampiyon, benim tanıdığım şampiyon ise orada intikam kulesini alacaktır. Ki zaten orada bir tane daha totem büyüsü gelebilir mi? Geldi. Evet, orada bir totem büyüsü daha geldi. Şampiyon da intikam kulesini rahatlıkla aldı. Biz bu arada aşağıya odaklanmışken yukarıdan da kraliçe ve uçan kışla bırakılmış, önünde bir buz golemi ile beraber bebek ejderin yardımıyla aşağıda temizlik başladı. Ejderler ortadan gönderildi. Koruyucu peşlerine takıldıktan sonra ejder binicileri ve minyon prens noktadan bırakıldı. Ordu direkt olarak içeriye girecektir bu noktada. Şöyle bakıyorum, bir tane hava patlatıcı burada direkt ortayı görüyor ama totem büyüsüyle onun dikkatini dağıttık. O yüzden şimdilik bize sıkıntı oluşturmayacaktır ki oluşturana kadar bir tane daha totem büyüsüyle onun dikkatini daha da aşağıya çektikten sonra ordu ortada çok güzel iş yapıyor. Minyon Prens orada toteme odaklanmıştı ama şimdi totemden çıktı. Ejderler sağlı sollu ikiye bölündü. Bu bir tık rahatsız etse de elimizde bir tane daha totem büyüsü var. Aşağıdan ve yukarıdan ejderlerin temizliğiyle inşallah ejderler ortada buluşup buradan güzel bir 3 yıldız bize getirecektir diye düşünüyorum. Ama erken de konuşmak istemiyorum diyeceğim. Lakin yeteri kadar askerimiz orada mevcut olup totem büyüsünü kullandık mı? Son totem büyüsünü ve nereye kullandık? Ben onu niye gözden kaçırdım?
Onu gözden kaçırdım. Kullandık. Lakin nereye kullandığımızı görmedim. Bu da bize bir tık sıkıntı oluşturmadı. Monolit'in orada jele bakması bize çok güzel bir şekilde 3 yıldızı getirdi. Monolit orada jele değil de Minyon Prens'e odaklansaydı buradan 3 yıldızı bize çok zorlayacaktı. Lakin güzel bir savaş oldu. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klanımızın 12. numarasından Ragnar Lodbrok isimli arkadaşımız rakibin 15 numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Yukarıdan şampiyonun özelliğiyle birlikte temizliğini yapıyoruz. Bu arada demin Nemesis isimli arkadaşımız saldırısını yaptı. Orada kaydı açmayı unutmuşum. Nemesis isimli arkadaşımızın savaşını videonun sonunda tekrardan sizlere izleteceğim arkadaşlar. O da hatırınızda bulunsun. Evet, sağlı solu temizlik yapıp ejderleri orta noktadan gönderiyoruz. Ejderler direkt olarak belediye binasının olduğu bölüme girecektir. Zaten devamında da totem büyüleriyle birlikte hasar almalarını engelleyip buradan 3 yıldızı bize getireceklerdir. Koruyucunun özelliği kullanıldı o noktada. Klan kalesinden çıkan buz golemi daha yeni patladı. Rakibin minyon prensi orada totem büyüleriyle oynuyor. Oynamaya devam etsin. Hala oynuyor. Şampiyonu da aynı şekilde totem büyüleriyle oynatıyoruz orada. Ejderler yukarıdan, kahramanlar da aşağıdan hep beraber bu köyü el birliğiyle üçlemeyi başardılar. Bu totem büyüsü çok efsane bir şey gerçekten. Yani bir de ejderlerle beraber ordu yani şeyi iyice salladı. Metayı çok feci bir şekilde sağladı ve sağlam bir şekilde kendine bu metada yer buldu. Ragnar isimli arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık diyoruz. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klanımızın 15 numarasından Latif isimli arkadaşımız rakip klanın 9 numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Henüz saldırıya başlamış değiliz bu noktada. Ejder, ejder binisi ve totem büyüsü ordumuz var burada. Yukarıdan bir tane buz golemi, kraliçe ve uçan kışlanın yardımıyla orada temizliği yapıyoruz. Aşağı köşeden de şampiyonu ve gönderip direkt özelliğini kullandık. Şampiyon aşağıdan, kraliçe yukarıdan temizliği yapıyoruz. Ortadan da şu süper büyücü kulesinin olduğu kısımdan diyecektim ki evet, oradan da ana orduyu içeriye doğru gönderiyoruz. Totem büyülerinin yardımıyla da ordumuzun hasar almasını engellemiş oluyoruz böylelikle. Evet, orduya başka seçenek bırakmadık bu noktada. Orduyu direkt içeriye zorladık diyecektim ama yine ordu bir şekilde kaymayı başardı. Yine içeride sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Bir kısım ejderlerimizden değil, fazlalık olan ejderlerimiz kenarıya kaydı. Kenardan temizliğe temizliğe geliyorlar. Bu bir tık sıkıntı oluşturabilir bize. Ama 3 yıldız engel olabileceğini düşünmüyorum. Elimizde totem büyüsü de kalmadı. Ejder bincileri o noktadan aşağıya doğru geliyor. Şeyi indirdik. Orada menzilliği indirmişiz. Bu güzel aslında bize. Menzilli ya da ezici hangisiydi görmedim onu ama onu indirmeyi başardık. Orada işte intikam kulesi sıkıntı çıkartacak. İnşallah buradan 3 yıldız alabiliriz diyelim. Ejder sayımız fazla. İntikam kulesi de ama çok vuruyor ya. Evet, intikam kulesi gerçekten sıkıntı.
Buradan intikam kulesi bize 3 yıldız aldırmadı. Latif isimli arkadaşımızın eline koluna sağlık diyelim. Hemen bir sonraki savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, klanımızın 6 numarası ve klanımızın medar iftarı Mekke arkadaşımız rakibin 2 numarasına saldırısını gerçekleştiriyor. Bir tane buz golemi ve kraliçe yardımıyla aşağıda temizlik yaptı. Peşine hemen uçan kışla ekledi. Üst köşeden de şampiyonu gönderdik. O noktada hemen özelliğiyle beraber temizliği yaptırıyoruz oraya. Bu bomba kulesinin olduğu taraftan, şu çoklu okçu kulesinin olduğu taraftan da ejderleri o noktada orta kısımdan gönderecekti. Evet, artık bu orduyu bir nebze olsun çözebildiğimi düşünüyorum. Hemen şampiyonumuz, minyon prensimizi, koruyucumuzu ordumuzun peşine takarak ordumuzun hasar almaması adına orada totemleri gönderdik. Ordu çok güzel bir şekilde içeriye girecektir. Burada orta noktada hasar almamak adına totem büyüsü çok etkili bir noktada kullanıldı. Hala kullanılmaya devam ediliyor o noktada. Belediye binası alındı, alınacak. Eğer orada klan kalesinden çıkan buz golemleri müsaade ederse belediye binasını o noktada çıkarttık. Güzel. Monolit de o noktada aradan çıktı. Yine ejderlerimiz üst köşeden devam ediyor. Burada şöyle bir bakıyorum. Ejderlere sıkıntı çıkartabilecek bir savunma kalmadı. Buradan da çok tatlı bir 3 yıldız aldık. Mekke isimli arkadaşımızın eline emeğine sağlık diyelim. Evet, şöyle bakıyoruz tekrardan. Süremiz de yeteri kadar mevcut. Buradan da çok tatlı bir 3 yıldız geldi. Eline sağlık diyelim. Bir sonraki saldırıya geçmeden önce arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Ben de bu orduyu kullanacağım. Biliyorsunuz bir önceki savaş gününde talihsizlik yaşamıştık. İnşallah burada üçleyeceğiz. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tüm arkadaşlar, aktif olan arkadaşlarımız saldırılarını yaptı. Hemen şöyle size birinci günün savaşı sonucunu göstereyim. 37'ye 35 birinci günü kazandık arkadaşlar. Evet, şimdi burada biz de saldırımızı yapacağız. Rakibin 4 numarasını gözüme kestirdim. Hemen şöyle size de köyü göstereyim. Ordumuz arkadaşlar bu şekilde. Bu orduyu kullanacağım. Burada kraliçeyi şu noktadan bırakıp özelliğiyle beraber hava patlatıcılarını indirip şampiyonu bu noktadan atacağım. Burada intikam kulesini şampiyonla indirebilirsek çok tatlı olacaktır. Biraz zor olacak ama olacağını düşünüyorum ben. Ondan sonrası zaten şu orta taraftan bomba kulesinin o şu kısmından orduyu içeriye gönderip 3 yıldız alacağımızı bu noktada düşünüyorum. Hemen saldırımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bismillah dedik, saldırımıza başlıyoruz. Hemen şöyle şuradan geliyorum. Şöyle bırakıp bu noktada kraliçemizin özelliğini hızlıcadan kullanıp şampiyonu da atıp orada tekrar özelliğini şampiyonumuzun da basıyoruz. Şampiyonumuz o noktada temizliği yapacaktır. Biz şeyi unuttuk. Kraliçenin peşine uçan kışlayı atmayı unuttuk orada. Şuradan bir tane bundan atıp buraya ben şeyi göndersem orada intikam kulesini istiyorum ama vermeyecek bize şampiyon. Belki şeyimizin, anka kuşumuzun yardımıyla onu alabiliriz ama onu da alamayacağız. Ben şeyi unuttum değil mi? Evet, ben orada buz golemini atacaktım, onu unuttum. Şöyle bakıyoruz. Hemen burada bir şeyimizi, öfkemizi kullanıp Koruyucumuzun özelliğine basıyorum. Burada bir tane daha kullandık. Bunu da buraya attım. Bunu da buraya attım. Şurada özelliği kullandım ama orada boşa gitti sanki gibi hissettim. Şöyle atalım. Elimizde bol bol totem büyümüz var. Buraya da atacağım. Hadi artık. Orada ejderlerimiz ilerlesin. Şöyle attım ama şampiyonun dikkatini dağıtmak adına onu oradan gönderdim. Şöyle atayım. Orada ateş atar. Hiçbir askerimizi görmesini istedim. Sanırım buradan 3 yıldız aldık ya. Aldık değil mi? Temizlik adına onu attım. XY onu görüyor. Evet. Buradan tatlı bir 3 yıldız aldık. Klanımıza 3 yıldızı böylelikle de kazandırmış olduk. Evet, aşağıda temizlik yapıldı. Savunma namına bir şey kalmadı. Buradan 3 yıldızı aldık. Hemen son durumu size göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an biz 8 saldırı yaptık. 22 yıldız aldık. Rakip 3 saldırı yaptı. 9 yıldız yaptı, aldı. Bizim sadece 2 tane firemiz var bu noktada. Onlar da nazarlık diyelim. İnşallah diğer tüm köylerden de 3 yıldız alıp savaşı 43 yıldızla tamamlarız. 3. günün savaşlarında arkadaşlar bu ikinci günün savaş durumunda sizlere paylaşacağım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olarak bizleri sevindirirsiniz. Desteğiniz çok önemli arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli vakitler diliyorum.